Alo, uyumamıştın değil mi Zeytin?
Niye fısıldıyorsun ki?
Annem duyabilir, beni uyudu zannediyor. Ama ne yapayım, ancak kapayabildim şu televizyonu.
Çıt çıt teyzeye nasıl oldu da yakalanmadı?
Bu ses de ne?
Ee, gök gürültüsüdür.
Peki ya değilse? Ay!
İki dakikaya oradayım.
Ha?
Nerede o, nerede ha?
Aa, kim nerede?
Kim mi? Gecenin bir vakti bu sesleri çıkaran.
Be be belki de Babişko'dur. <laughs> Bu çok komik oldu.
Bence de. Tabii canım. Babişko bu saatte uyanık olur mu? Olsa olsa hırsızdır.
Ha?
Hırsız mı?
Aa! Ay, Zeytin ne yapsak? Polise mi haber versek? Annemi mi uyandırsak? Yatağının altına mı saklans?
Dur. Önce emin olmalıyız. Gidip araştıralım. Zaten bu tam da çatlak yumurtalara göre bir iş. Hadi. İşte dedektif Zeytin ve sekreteri Limon iş başında.
Alo, buyurun. Çatlak Yumurtalar Dedektiflik Bürosu. Hmm, demek öyle. Hmm. Ama niye ki? Ben neden sekreterin oluyormuşum?
Of tamam, ben dedektif olurum, sen de yardımcım olursun o zaman.
Tamam, alır.
Ah!
Zeytin, sesler alt kattan geliyor.
Bence de. Hadi gidelim.
Tamam. Hı?
Şşt.
Ne o? Korktun mu yoksa?
Korkmak mı? Kim? Ben mi? <laughs> Güldürme beni.
Zeytin perdeymiş, ne bağırıyorsun?
Ses kaydı bir iki. Olay numarası sıfır sıfır bir. Cam açık. Perde uçuşuyor. Görünüşe göre şüpheli eve alt kat penceresinden girmiş. Yardımcım Limon ve onun peşindeyiz. Peki acaba o neyin peşinde?
Ha, Zeytin, sesler şu taraftan geliyor.
Ha, bence de.
Ha, bu ışıkta ne?
Eyvah! Hırsızın el feneri! Oh, hırsızın el feneri sanılan şey sokaktan geçen bir arabanın farıymış. Her şey kontrol altında.
Ha,
Ah.
Senin gibi cesur bir dostum olduğu için çok şanslıyım. Zeytin, sesler mutfaktan geliyor.
Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var. E, affedersin, o laf bu durum için değildi.
Of, yürü.
Şimdi seni bir güzel mideye indireceğim. <laughs>
Zeytin, bu iş bizi aşar.
<laughs> Yoksa bu...
Aa!
Eyvah!
Çocuklar, ne oluyor burada bakayım?
Anne.
Hay Allah, ne yapıyor mutfakta bu saatte? Hayatım,
Hı?
Babişko?
Limon.
Anne?
Zeytin?
Ay Zeytin, ne yapıyorsun?
Zeytin, Zeytin o babişko. O benim babam.
Ay hayatım, bu mutfağın hali ne? Hem gecenin bu saati ne yapıyorsun burada?
Hiç. Şu yaptığın lezzetli diyet brokoli çorbası rüyama girdi de ondan ısıtıyordum kendime.
Hı.
Şaka tabii ki. Açlıktan midem guruldayıp durdu. Eh, kalkıp kendime bir sucuklu tost yapayım dedim. Eyvah! Tost yandı.
Ee, hırsız nerede peki?
Ne hırsızı? <laughs> Ay şimdi anlaşıldı. Ee, gecenin bu saatine kadar televizyonda saçma sapan programlar izlerseniz olacağı buydu. Evet, tostlar yandığına göre kimler brokoli çorbası içiyor bakalım? Hı?
İmdat! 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 İmdat!
Da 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 dam! Rezil ejderha! Utanmıyor musun masum bir prensesi kaçırmaya?
Kurtar beni cesur şövalye.
Merak etmeyin majesteleri. Al sana, al sana.
Ha?
Ne oluyor burada? O tencere kapağının elinde ne işi var Zeytin?
Ee, şey, <laughs> yemek yapıyorduk biz.
Hı hı.
<laughs> Espri yaptım, espri.
Ay anne, biz hem çizgi film seyredip hem de oyun Oyun oynuyoruz.
Bakın hava çok güzel. Çıkın biraz da dışarıda oynayın çocuklar. Ha?
<laughs> Yaşasın. Evet evet çıkalım.
Peki hava kararınca ne yapacağız Çıt Çıt teyze?
Hmm, gazete okursunuz. Dünyada neler olup bitiyor haberiniz olur. Hmm? <laughs> E sen de bir şey söyler misin?
Heh, iyi aklıma getirdin Çıt Çıt. Çocuklar verin kumandayı bakayım bana.
Ama lütfen.
Haberleri açacağım.
Aa!
Ama ama hayır.
Ay!
Bırak ya.
Ay durun!
Öf.
Ha?
Ay çocuklar! Aa!
Of düştü.
Ne yaptığınızı gördünüz mü? Hı.
Eyvah.
Ama iyi oldu size. Bakalım şimdi ne seyredeceksiniz?
Peki haberleri nasıl seyredeceğim ben?
Çizgi filmin yeni bölümü vardı, mahvolduk. Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Buldum. Gel benimle, tam çatlak yumurtalara göre bir fikrim var.
Hmm.
<laughs> Evet.
Aha. <laughs>
<laughs> Televizyon yapmak seyretmekten daha eğlenceliymiş.
Bence de. Şu yapıştırıcıyı uzatır mısın?
Tabii. Ah, harika oluyor. <laughs> Hmm. <laughs> Tamam, artık gözlerinizi açabilirsiniz.
Aa! Olamaz. Bu da ne böyle?
Hmm.
Madem televizyon bozuk, biz de kendi televizyonumuzu yapmaya karar verdik. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
<laughs>
Aferin çocuklar size.
Haberleri açın bakalım öyleyse. <laughs>
Ah, Babişko, al kumandayı sen aç istersen.
Pa, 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 pa. Çatlak Yumurtalar Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. Önce özetleri okuyorum.
Hmm.
Flash, flash, flash. Evet, Limon sana bağlanıyoruz. Söz sende. Limon.
<laughs> Teşekkürler Zeytin. Evet, işte şimdi karşınızda sürekli yirmi dört saat televizyon seyreden adam ve geçirdiği değişim. Anlat Proto.
Ben atayım, tetiğim, çeviyim. Aslında sürekli televizyon seyrederim. Az sonra flash flash flash. Gördüklerinize, duyduklarınıza inanamayacaksınız. Sakın bizden ayrılmayın. Hı? Nasıl?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Televizyon iyi ki bozulmuş. Ne kadar eğleniyoruz değil mi? <laughs>
İyi ki Proto'yu çağırmışız. Şahane oldu. Ne kadar şaşırdılar değil mi?
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Aa, televizyon çalışmaya başladı. Dizim, dizim başlamış. Sessiz olun.
Hay Allah. Ama niye ki?
Yetenek yarışması hem de bizim okulda.
Yetenek yarışması hem de bizim okulda. Birlikte katılalım mı? Ne olur, ne olur.
Başka kimler katılıyordur acaba?
Bizim ne yeteneğimiz var ki? Neyle katılacağız?
<laughs> Soruya bak. Tabii ki rap söyleyeceğiz.
Evet. O zaman...
Çatlak yumurtalar iş başında. İşte benim adım Zeytin, o da limon.
Ha.
Limon derler ona, bana da zeytin.
Ha. Oy oy.
Kara kara limon, kara kara zeytin.
Kara kara.
Olmaz limon, sarıdır limon. Kara zeytin, kara kara.
Kara zeytin, kara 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 kara.
Kara kara limon, kara kara.
Oo.
Oh, şarkım harika oldu ama yine de emin değilim tabii.
Tatam! Ben Proto, sunucu Proto. Bu işte buyum, atayım, tetiğim, çeviyim, dikkatliyim. Aynı zamanda da jüri üyesiyim. Bayanlar baylar, hepiniz yetenek yarışmamıza hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmadan karşınızda cambazlık gösterisiyle Muhteşem Edon.
Zeytin, Zeytin, çok önemli bir şey soracağım.
Of, şimdi vaktim yok limon.
Ama Zeytin.
Ha? Nasıl ya?
Pekala. Şimdi karşınızda şarkı performansıyla Küçük Akide. Alkış, alkış.
Koyuna bak, boyuna da bak güzelim, boyuna da bak güzelim, boyuna. Sevdiğimin saçları
Zeytin, Zeytin çok önemli bir şey soracağım.
Ay tirinay tirininaynam tirinaninam. Irmaktan geçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum.
Oo, yok artık.
Sen benden geçtin ama tirinaninam, ben senden geçemiyorum tirinaninam.
Nasıl ya?
Tirinaninay tirinaninam tirinaninam tirinaninay tirinaninam tirinaninam.
Harika bir performans. Evet bayanlar baylar. Akide de tam puan aldı. Yarışmamız daha da heyecanlanıyor.
Zeytin, ama çok önemli bir şey soracağım.
Hanımlar beyler, şimdi karşınızda içinizi
Şimdi vaktimiz yok Limon. Proto bizi çağıracak.
Ama, ama, ama.
kıpırdatacak rap parçalarıyla çatlak yumurtalar.
Beklemekten bıktık, bıktık, bıktık. Çatladı yumurta, çıktık, çıktık. İşte çatlak yumurtalar.
Birinciler buradalar, burada.
Yumurta, yumurta, yumurtalar.
Buradalar. Hop hop.
Hadi müzik başlasın. Hoplat, hoplat. Oh, oh. Böyle demedim D J. Hop hop, ne oluyor orada? Hop hop hop, dur, hop hop.
Hop hop.
E, şey, Zeytin, soracağım önemli bir şey vardı ya. E, doğru C D'yi verdim, emin misin diye soracaktım. Çantamda bir C D daha var da.
Nasıl?
A- ama söylemeye çalıştım. E, hangisi bilmiyorum ki.
Yarışmayı kaybedemeyiz Limon. Hadi Limon, oynamaya başlayalım.
Oy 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 oy.
Hadi.
Hoşça kal.
Aha, aha.
Oy. Oy.
Diz oyna, diz oyna.
Aha aha.
Oy, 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 oy.
Hanımlar, beyler, gerçekten inanılmaz bir yarışma yaşıyoruz.
Teşekkürler.
Herkes birinci oldu. Yarışmacıları ödülü paylaşmak için sahneye çağırma vakti. Haydi bakalım. <clears throat> Hı hı. Evet. Yok ya. Ha, bir dakika sevgili seyirciler. Jüri üyelerinin kararı sonucunda <clears throat> çatlak yumurtalar yarışmadan elenmiştir.
Ha?
Ne?
Nasıl yani?
Ama niye ki?
Çünkü yarışmaya rap performansıyla katılacağınızı söylemiştiniz ama folklor sentezli dans performansı yaptınız. Yarışma kurallarını ihlal ettiniz. Ne yapayım? Alayım ben bari şunları. Ver bakayım şunu. Ah, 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 ah. Çok yazık oldu ya.
Of! Keşke diğer yarışmacılarla uğraşacağıma seni dinleyip C D'yi kontrol etseydim.
Evet, o zaman elenmemiş olurduk.
Bu kadar hırslı olmak pek de iyi bir şey değilmiş.
Bir dahakine kendi gösterimize odaklanalım Zeytin.
Bence de, bence de.